Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün MeCanik Mo 1 Red Dot'ımızı Canik METESFT Pro tabancamıza montajlayacağız. Bazı arkadaşlar sormuş nasıl montajlanıyor diye. Önce tabancanı bir güvenliğe alalım. Şarjörümüz boş. Namluyu kontrol ediyorum. Namlu boş. Bir daha kontrol ediyorum. Boş. Öyle bir noktaya tetik düşürüyorum. Bunu da herkes yapar yapmaz. Tavsiye eder etmez. Ben de tavsiye etmiyorum. Normalde ben de yapmıyorum ama videoda sonra linçleniyoruz. Neden tetik düşürmeden ya namluda mermi varsa. Zaten gözle kontrol ettim. İki defa kontrol ettim. Namluyu çekip bıraktım. Mermi patlatmayacaksam eğer ben tetik düşürmeyi tavsiye etmiyorum. Kullanmıyorum yani en azından. Neyse, konumuza dönelim. MeCanik Mo 1 Red Dot. Ben bunu zaten aktif kullanıyorum. Sadece size de hem montajını hem de kutusunu göstermek istedim. Bir temizleme pedi, bir söküp takma ve sıfırlama ayarını yapmak için bir anahtarı çıkıyor. Bir tane kullanım kılavuzu var. Diller. Çok kullanmıyoruz, bakmıyoruz zaten. Şöyle koyalım kenarıya. Red Dot'ımız bir tane koruyucu kılıfla beraber geliyor. Pili de kutuda geliyor. Ben şu an pil takılı gördüğünüz gibi. Çünkü kullanıyorum dediğim gibi. İki adet vidası oluyor. Bir tane de alt kapağı geliyor. Alt kapağı bu mu geliyor yoksa farklı bir tane daha geliyor olabilir. Çünkü tam hatırlamıyorum bunu. Kutuda birkaç tane daha var. Tabancanın kendi kutusunda. Bu onlardan biri miydi yoksa yolladıkları mıydı hatırlamıyorum. Çok da bir önemi yok. Kutuyu şöyle kenara koyalım. Red Dot'ımızı takmaya geçelim. Önce buradaki yuvayı çıkartıyoruz. Ben bir mikro refleks sight aldım. Çünkü hem mekanik nişangah kullanmak istiyorum, hem de Red Dot'ı kullanmak istiyorum. Çünkü Red Dot yani arızalanabilir, pili bitebilir, bir sürü şey olabilir yani Red Dot'ta sıfırlaması bozulabilir. Mekanik nişangah'a daha çok güven veriyor bana. Ama tabii ki de hem avantajı hem dezavantajı olmak üzere Red Dot'ı tercih ediyorum. İnsan tercih etmeyebilir. Sökelim şu an şeyi. Vida da bayağı uzunmuş yani, ben daha kısa hatırlıyordum ama az önce taktım mı çok da hatırlamıyormuşum. Vidadan çıkartalım. Vidaların ucunda birer tane alyan var. Onları da kaybetmeyelim, şöyle kenara koyalım. Şuradakini de alalım. Bu metal kendi, çünkü Red Dot takmadığımız zaman olan yuvası bu. Bunu kenara alıyoruz. Bunu şu şekilde vidaları delikleri gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sen böyle tık diye oturuyor. Sonra üzerine Red Dot'ı şu şekilde koyuyoruz. Vidaları çıkarsak daha iyi olacak aslında. Şöyle vidayı çıkartalım.
Diğerini çıkartalım biz. Daha rahat olsun diye. Bu şekilde Red Dot. Red Dot'ta gördüğünüz gibi tık diye oturuyor. Tık sesi geliyor. Çünkü altta boşlukları var. Sonra alıyoruz bir tane vidayı. Bu şekilde montajını yaptık. Red Dot'tan da biraz bahsedeyim ben. Red Dot 3 Mo Red Dot. Otomatik açılıp kapanıyor. Renk parlaklık ayarı da otomatik, yani manuel değil. Aslında manuel olanlarını daha çok tercih ediliyor. Ben aslında manuel tercih ediyorum ama mekan nişangahı daha rahat kullanmak için de fiyat performans olarak bu Red Dot'ı tercih ettim. Sıfırlama bozmuyor. Bütün atışları neredeyse Red Dot'ta yapıyorum genelde. Bugüne kadar hiç sıfırlama bozmadı. Bu şekilde göstereyim tabancanın görüntüsünü de. Başka da çok bir şey yok yani. Montajı bu şekilde. Fenerimi de sökmüştüm. Fenerimi de montajını yapayım. Hazır elimdeymişken. Bu çok basit zaten. Şurada kilidi açıyoruz. Buradaki pimi. Şurası böyle kilitli geliyor. Fener, daha büyük fener kullanabilirsiniz. Ben çok kaba durduğu için küçük bir fener tercih ettim. Şuradaki pimini açıyorsunuz. Buraya getirip takıyorsunuz. Sonra kilitliyorsunuz. Fener de takılmış oluyor. Gördüğünüz gibi taş gibi. Şöyle tabancayı da göstereyim size. Kullanmadığınız zaman belirli bir süre sonra, kaç dakika kaç saniye olduğunu hatırlamıyorum. Belirli bir süre sonra otomatikman Red Dot kapanıyor. Sonra hareket ettirdiğiniz zaman Red Dot otomatikman aktif oluyor. İçerinin aydınlık parlaklık durumuna göre de kendisi otomatik olarak parlaklığını yükseltiyor ya da kısıyor. Bu bir avantaj mı dezavantaj mı tabii ki tartışılır. Çünkü bazen karanlık bir yerden aydınlık bir yere ya da aydınlık bir yerden karanlık bir yere atış yaptığınız zaman bu illaki fark edecek. Ortam ışığından dolayı. Orada bir dezavantaj yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi mekanik nişangahı da görebiliyorsunuz. Kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese güvenli atışlar.